Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uyulmamıştır deniliyor. A. Dünya güneş çevresindeki dönüşünü üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar denilmiş. Evet, burada dünya ve güneş kelimeleri gezegen adı olarak kullanılmış. Yani terim anlamıyla kullanılmış. Dolayısıyla büyük harfle kullanılmıştır. Herhangi bir yanlışlık yoktur. B. Güneş sisteminin içerisinde güneş ve dokuz gezegen yer almaktadır. Burada güneş yine bir gezegen adı olarak kullanılmış. Terim anlamlı kullanılmıştır. Bu sebeple yanlışlık yok. C. Çocuklar dünyanın en büyük mutluluğudur bence. Evet, buradaki dünya e, gezegen anlamındaki dünya değildir. Evet, terim anlamlı kullanılmamıştır bu sebeple. E, dolayısıyla C seçeneğinde e, yazım yanlıştır. Dünyanın D'si burada ne olmalıydı? Küçük olmalıydı. Evet, D. E, Ay dünyadan yaklaşık üç yüz kırk sekiz bin kilometre uzaklıkta bir gök cismidir derken, evet, burada dünya yine bir gezegen adı olarak kullanılmış. Dolayısıyla terim anlamlıdır, büyük harfle kullanılmış, doğrudur. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz otuz dörtte soyadı kanunu kabul edilmiştir. Aşağıdakilerin hangisinde bu cümledekine benzer bir yazım yanlışı yapılmıştır? E, şimdi burada baktığımızda soyadı kanunu bir özel addır. E, kanun adları, yasa adları burada e, baş harfleri büyük yazılır. Soyadı kanunu yazarken K büyük olmalıydı. Evet, ben daha çok Ege türkülerini severim. Evet, burada büyük harflerin yazımıyla alakalı bir yanlışlık yapılmamış. Bölge adı yazılırken büyük harfle başlamış. Doğrudur. B. Dağcılar Erciyes Dağı'na tırmandı. Evet, e, coğrafi bir yer adı büyük harfle yazılır unsurları doğrudur. E, C. Çalı Kuşu'nu lisede severek okudum. Evet, burada e, bir eser adı. Eser adı da büyük harfle başlamış ki cümlenin başı zaten doğrudur. Herhangi bir yanlışlık yok. Evet, D. Türk halkı Kurtuluş Savaşı'nı unutmamalı. Evet, burada özel bir e, tarihi olaydır. Bu sebeple Kurtuluş Savaşı'nın da baş harfleri ne yapılmalıydı? Büyük e, başlamalıydı. Doğru cevabım D seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerden hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır şeklinde sorum. Tutunamayanları okudum ve çok beğendim. Evet, burada e, bir eser adı büyük harfle başlamış. Doğrudur. Yanlışlık yok. Annemle hafta sonu Çankaya Köşkü'ne gittik. Evet, burada e, köşk, saray adları ne yapılır? Büyük harfle yazılır. Özel ada bağlı olduğu için evet, burada köşkünün evet ne yapmalı? E, Çankaya Köşkü ne e, dememiz lazım. Buradaki nedir? K büyük yazılmalıydı. Doğru cevabım B seçeneğidir. Aşık Veysel halk edebiyatının önemli şairlerindendir. Evet, yazım yanlışı yok. Tanzimat dönemi. Evet, bir dönem adı. bin sekiz yüz altmış yılında başlamıştır. Yazım yanlışı bulunmamakta.
Numaralanmış cümlelerden hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır şeklinde sorum. Kasabada Topal Kasım olarak tanırdı herkes onu derken, evet, Topal Kasım burada e, bir lakap olduğu için baş harfi büyük yazılmış. Kasım da zaten özel ad. Dolayısıyla e, büyük harflerin yazımı ile alakalı yanlışlık yok. Ahmet öğretmen bu yıl memleketine tayin istemiş derken, evet, burada e, bakacak olursak eğer Ahmet öğretmen, öğretmen bir ünvan olduğu için evet ne yapıyoruz? Burada öğretmenin e, baş harfini büyük yazmamız gerekmekteydi. E, bu sebeple iki numaralı cümlede büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmış. Evet, bu eserde Türk musikisinin keskin izlerini görmek mümkün. Evet, Türk bir millet adıdır. Musiki özel ada bağlı değildir. Bu sebeple küçük harfle yazılması uygundur. Yanlışlık yok. Gazi Üniversitesi bu yıl spor alanında adını duyurdu derken Gazi Üniversitesi, evet, özel bir addır. Dolayısıyla baş harfleri büyük yazılmış. Herhangi bir e, yazım yanlışı e, yoktur. Doğrudur. Aşağıdakilerin hangisinde verilen yazım kuralı ile örnek uyuşmamaktadır şeklinde sorumuz. Evet, kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin her sözcüğü büyük harfle başlar denilmiş. Raffaello'nun Atina Okulu tablosu bin beş yüz dokuzda yazılmıştır. Evet, e, burada e, eserimizin adı nedir? E, sanat eserimizin adı Atina Okulu. E, baş harfleri büyük yazılmış. Doğru. B. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri büyük harfle başlar. Evet, avukat Nergis Hanım derken, evet, önce ve sonra gelen, e, önce ve e, sonra gelen. Şimdi avukatın A'sı büyük, Nergis e, zaten özel isim. Hanımın da H'sinin büyük olması gerekirdi. Çünkü burada nedir? Saygı bildiren bir kelimedir. E, B seçeneğinde örnek uyuşmamakta. Hayvanlara verilen özel adlar büyük harf ile başlar. Köpeğimiz Duman da derken buradaki Duman köpeğin adı büyük harfle başlamış. Doğrudur. Evet, D. Resmi ve dini bayramlar büyük harfle başlar. Ramazan bayramında Çeşme'de olacağız derken, evet, buradaki e, baş harfleri büyük yazılmış. Doğrudur. Bu cümlede altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Evet, Sibirya e, bir bölge adıdır. E, dolayısıyla özel ad olduğu için baş harfi büyük yazılmış ve gelen çekim eki de kesmeyle ayrılmış. Doğru. Anadolu'nun kuzeyini derken burada yön bildiren kelime e, bir bölge adından e, önce gelseydi büyük harfle yazılırdı. Sonra geldiği için küçük harfle başlamış. Doğrudur, yanlışlık yok. Salı gününden itibaren, evet, burada nokta yok, onu belirtelim. Evet, salı gününden itibaren ise derken burada salı herhangi bir şekilde örneğin yirmi bir Haziran salı denilmemiş. Yani belirli bir tarihi bildirmediği için e, böyle bildirseydi bu şekilde büyük yazılabilirdi. Ama bildirmediği için küçük harfle yazılmalıydı. Ama büyük harfle yazıldı. E, doğru cevap C seçeneğidir. Doğu Anadolu'yu derken bölge adıdır. Baş harfleri büyük yazılabilir. Doğru.
Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A. Annem zeytinyağlı Brüksel lahanası yapmış derken evet bir yer ile meşhur bir e, gıda, eşya adı veya bir ürün adı e, veya e, bir varlık adı ne yapar? E, yazılırken yerin evet o özel isim değerinden dolayı e, büyük harfle başlar ama buradaki Brüksel lahanası derken L e, küçük yazılmalıydı. Doğru, yanlışlık yok. E, B. Müslüm Baba ünlü bir Türk halk müzisyenidir derken Müslüm Baba burada lakap anlamı olduğu için evet büyük harfle başlaması uygundur. Yoksa akrabalık bildiren bir kelime büyük harfle e, başlamaz. Evet, doğru. C. Barış dayım geçen gece kaza yapmış derken evet Barış dayım akrabalık bildiren bir kelimedir dayım. Hiçbir zaman büyük harfle yazılmaz. Küçük harfle yazılması gerekirdi. Dolayısıyla evet C seçeneğinde yanlışlık yapılmış. Okullar bu sene on beş Haziran'da kapanacak. Eller, evet belirli bir gün ve ay bildiriyor. Bu sebeple e, ayın baş harfi büyük yazılmış, doğrudur. Bu metindeki yazım yanlışı aşağıdaki değişikliklerin hangisiyle giderilebilir denilmiş. Evet, burada coğrafi bir yer adı olan e, Porsuk Çayı derken burada bir yanlışlık yapılmıştır. E, çay, dağ, göl, ova, deniz, okyanus vesaire vesaire. Bunların hep nehir. Bunların hepsi ne yapar? Baş harfleri e, büyük harfle yazılmalıdır. Evet, Porsuk Çayı derken Ç büyük olmalıydı. Burada küçük yazılmış. Dolayısıyla B, Porsuk Çayı'nın ifadesi Ç harfi büyütülerek e, yazıldığında bu yaz-, yanlışlık giderilebilir. Numaralanmış cümlelerden hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? İtalyanca ve Portekizceyi çok iyi konuşuyordu. Evet, dil adları büyük harfle başlarlar, yazılırlar. Baş harfleri ve getirilen çekim ekleri de dil adlarını kesmeyle ayrılmaz. Doğrudur. Arkadaşım Diriliş romanını okumamı söyledi. Evet, roman burada özel ada bağlı değildir ama Diriliş özel bir addır. Bu sebeple büyük harfle başlamış, doğrudur. Evet, Atatürk Caddesi'nde yol çalışmaları yapılıyor. Cadde, sokak, bulvar, mahalle vesaire adları il, ilçe, köy hariç evet, hepsinde büyük harfle yazılır. Bu sebeple Atatürk Caddesi'nde derken caddenin C'si büyük yazılmalıydı. Evet, şu şekilde de ayrılmalıydı ayrıca. E, bu sebeple doğru cevabım C seçeneğidir. Ziya Paşa'nın eleştirilerini okumalısınız. Paşa burada ünvan bildirir. Bu sebeple büyük harfle yazılması, e, başlaması uygundur. Bu açıklamaya göre cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı vardır şeklinde sorumuz. Evet.
E, bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri, e, düzenlemeyi dört gözle beklediğimiz turnuva Eylül ayında Türkiye'de düzenlenecek denilmiş. Evet, burada Eylül ayı derken kendisinden önce herhangi bir şekilde nokta yok. Belirli bir, e, gün, e, veya tarih bildirmediği için, e, bu sebeple, e, Eylül'ün E'si küçük yazılmalıydı. Burada büyük yazıldığı için yazım yanlışı vardır. Evet, iki bin yirminin Eylül ayında eğitim almak için İngiltere'ye gidecek deniliyor. Şimdi, e, burada belirli bir tarih var. iki bin yirminin Eylül ayı. Buradaki E, e büyük harfle yazılmış. Doğrudur burada. Herhangi bir yanlışlık yok. E, günü tam olarak belli olmasa da belirli bir tarih olduğu için büyük harfle yazılması uygundur. Evet, üç. Burada da yanlışlık var. Ankara'da yirmi Şubat Pazar günü başlayacak şampiyonaya katılacak. Evet, baktığımızda burada belirli bir gün bulunmakta, ay bulunmakta. Dolayısıyla buradaki pazarda büyük harfle yazılmalıydı. Küçük yazıldığı için yazım yanlışı vardır. Doğru cevap C seçeneği. Türkçe'de özel ada bağlı saygı sözcükleri ve takma adlar büyük harfle başlar. Bu kurala göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Mehmet Usta Rıza Efendi'ye kızmış. Evet. E, burada Mehmet Usta ünvan bildirir. E, Efendi de e, saygı bildirir. Büyük harfle yazılmış, yanlışlık yok. B. Müdür Hasan Bey bizi yanına çağırdı. Bey burada saygı bildiren bir kelimedir. Dolayısıyla büyük harfle başlaması gerekirdi. Doğru cevap B seçeneği. Doktorumuz Ali Bey bizi bilgilendirdi. Evet, C seçeneğinde olduğu gibi doğrudur. D. Betül Hanım da bizimle gelecek derken evet, hanım saygı bildiren sözcüktür. Baş harf büyük yazılmıştır. Doğrudur. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? İzmir'in işgali sırasında Yunanlarca kocası ve oğlu şehit edilen Ayşe İstanbul'a akrabası Peyami'nin yanına gelir derken, evet, şimdi baktığımızda Yunanlarca derken evet, e, burada bir millet adıdır Yunan. Biz özel isimlere getirilen evet, e, çokluk ekini bu şekilde ayırmayız. Çokluk ekinden sonra gelecek herhangi bir çekim ekini de ayırmayız. Dolayısıyla bitişik yazılması gerekiyordu. Ayrılmış. Evet, e, bir numaralı cümlede yazım yanlışı vardır. E, ikisinin yanına binbaşı İhsan da katılır. Evet, binbaşı burada ünvandır. İhsan zaten özel isim. Kuvayi Milliye evet bir kuruluş adıdır. Bu sebeple e, baş harfleri büyük yazılmış. Kuvayi Milliye'ye hizmet etmek amacıyla Anadolu'ya geçerler. Coğrafya adı olduğu için baş harfi büyük yazılmış. Doğru. Çeteler düşmanla savaşmaktadır ve bu savaşta Ayşe hasta bakıcı, Peyami ise çeviricidir. Evet, özel ad oldukları için baş harfleri büyük, doğru. Ayşe Eskişehir'de ve Polatlı'da hasta bakıcı olarak çalışır derken Eskişehir'in E'si, Polatlı'nın P'si büyük harfle başlamıştır. Dolayısıyla e, bunlar da doğrudur. Herhangi bir yazım yanlışı yoktur.